Düzgün altıgende açı. Düzgün altıgende bir iç açının ölçüsü yüz yirmi derecedir. Buradaki A köşesinin, A iç açısının ölçüsü yüz yirmi derece. Ve düzgün altıgende tüm iç açıların ölçüleri toplamı da yüz yirmi derecedir. Aynı zamanda tüm kenar uzunlukları birbirine eşit. A B C D E F düzgün altıgeni verilmiş. E C A açısının ölçüsü. Buradaki alfa derecelik açının ölçüsünü istiyor. Yukarıdaki şekli hatırlarsak D açısı kaç derecedir? yüz yirmi. Eşit olan kenarları yazarsak karşımıza ikizkenar üçgenler çıkacaktır. Burası otuz derece, şurası da otuz derece. Aynı şekilde B açısı da yüz yirmi derece, burası da otuz derece, şurası da otuz derece. C köşesinin tamamı bir iç açı olduğuna göre otuz artı alfa artı otuz eşittir yüz yirmi derece dersek alfa eşittir yüz yirmi eksi altmıştan altmış derece olarak bulunur. A B C D E F düzgün altıgeni verildi. Hemen eşit kenarları işaretliyorum. E F uzunluğu, F A uzunluğu, A B, B C, D C, E D eşit. Soruyu okumaya devam ediyorum. F A K açısının ölçüsü kaç derece verilmiş? elli. Hemen ikizkenar üçgeni gördüm. O zaman F K A açısının ölçüsü de kaç derece olacaktır? elli. K F A açısının ölçüsü kaç derece olacaktır? yüz, yüz seksenden yüzü çıkartırsak seksen derece olarak karşımıza geldi. Bizden istenen açı E K F açısı. E K F açısını hemen işaretlersek işte burası. X ile gösterdik. K F E ikizkenar üçgeni ise o zaman buradaki açımızı da X ile gösterebiliriz. Düzgün altıgende bir iç açı yüz yirmi dereceydi. Şurada tam açı oluşuyor. Tamamı üç yüz altmış derece. yüz yirmi seksen daha, yani üç yüz altmıştan yüz yirmi artı sekseni çıkartırsak üç yüz altmış eksi iki yüzden şuradaki açıyı yüz altmış derece buluruz. K F E üçgeni ikizkenar üçgen, iki x artı yüz altmış eşittir yüz seksen derece, iki x eşittir yirmi, istenen açı on derece olarak karşımıza geldi.
Düzgün altıgen sorumuzla devam edelim. Çok boşluk bırakmamışız burada. A B C D E F düzgün altıgen. Hemen eşit olan kenarları işaretleyelim. A B, B C, D C, D E, F E, F A birbirine eşit. A B P L K da düzgün beşgen. E, düzgün beşgende de tüm kenar uzunlukları nedir? Hepsi birbirine eşit. P B C ikizkenar üçgeni çıktı karşımıza. Şimdi iç açıları kullanalım. Düzgün beşgenin bir iç açısı kaç dereceydi? yüz sekiz derece. Düzgün altıgenin bir iç açısı kaç dereceydi? yüz yirmi derece. A B C'nin tamamı yüz yirmi derece olması için şuraya kaç derece kaldı? on iki derece. Bizden istenen açı B P C açısı. Yani şu. Üçgenimiz ikizkenar üçgeni olduğu için buradaki C açısının ölçüsü de x derece olacaktır. Bu üçgenin iç açılarını toplarsak iki x artı on iki eşittir yüz seksen. Dolayısıyla iki x eşittir yüz seksenden on ikiyi çıkartırsak yüz altmış sekiz, x eşittir seksen dört derece olarak karşımıza gelir. Düzgün altıgende uzunluğa bakarsak A B C D E F düzgün altıgeninde tüm kenar uzunlukları birbirine eşit ve A birim olsun. F D köşegeni çizildiğimizde karşımıza otuz, yüz yirmi, otuz ikizkenar üçgeni çıkacaktır. Bu üçgenin özelliği eşit kenarlar A birimse yüz yirminin karşısı A kök üç olarak karşımıza gelir. O zaman A, A, A kök üç üçgeni karşımıza geldi. İkinci özelliğimiz A B C D E F düzgün altıgeninde tam F C köşegeni simetri ekseni olacak şekilde tam ortadan çizildiğinde buradaki F C uzunluğu kenar uzunluğunun iki katına eşittir. Alt tarafta da ispatı yapılıyor zaten. A B C D E F düzgün altıgeninde A E köşegenini çizdiğimizde otuz, otuz, yüz yirmi üçgeninden dolayı A, A, A kök üç özel üçgeni çıktı. E A B üçgenine bakarsak düzgün altıgende bir iç açı yüz yirmi derece olduğu için E A B'ye doksan derece kaldı. A buradaki uzunluk A kök üç, buradaki uzunluk A birim. Pisagor'u kullanırsak E B uzunluğu iki A olarak karşımıza çıkar. iki A'nın yarısı A olduğuna göre A E B açısı otuz, buradaki açı da altmış derece olmak zorundadır. Soruların çözümünde bu özellikler çok işimize yarayacaktır.
Hemen sorumuza geçelim. Bizim şeklimiz düzgün altıgen A B C D E F. B D köşegeni kaç birim verilmiş? dört kök üç ise A D köşegeninin uzunluğu soruluyor. A B uzunluğu, B C uzunluğu, D C uzunluğu, E D kenar uzunlukları birbirine eşit. Hemen açıları da yazarsak. Şurası yüz yirmi derece, burası otuz derece, burası da otuz derece. A A A kök üçten dolayı B D köşegeni dört kök üç ise B C uzunluğu dört birim, D C uzunluğu dört birim ve A B uzunluğu da dört birim olarak karşımıza gelecektir. Buradaki D B C dar açısı otuz derece ise A B D açısı doksan derece. A D uzunluğunu X ile gösterirsek, özel üçgeni de kullanabiliriz, Pisagor'u da kullanabiliriz. Biz biliyoruz ki e, burası dört, burası dört kök üç ise şurası otuz, burası da altmış derece. otuzun karşısı dört ise doksanın karşısı bunun iki katı sekiz birimi rahatlıkla kullanabiliriz. Bir sonraki sorumuz. A B C D E F düzgün altıgen. A K uzunluğuyla K B uzunluğu birbirine eşit. A F yani düzgün altıgenin bir kenar uzunluğu da altı birimse D K eşittir X uzunluğunu bulunuz diyor. Düzgün altıgende tüm kenar uzunlukları birbirine eşitti. Burası da altı birimdi. Burası da altı birim. Ve A B'nin tamamı da altı birim. A K ile K B birbirine eşit olduğuna göre A K uzunluğu üç birim, K B uzunluğu da üç birim. Hemen D B köşegenini çizersek biz biliyoruz ki burası doksan, burası otuz, şurası da otuz derecedir. altı altı ise buradaki kenar uzunluğu altı kök üç birimdir. Hemen şu üçgende Pisagor'u kullanırsak x'in karesi eşittir altı kök üçün karesi artı üçün karesi. X kare eşittir altının karesi otuz altı, kök üçün karesi üç, otuz altı ile üçü çarptık yüz sekiz. üçün karesi dokuz. X kare eşittir yüz on yedi, x eşittir kök yüz on yedi olarak karşımıza geldi. yüz on yedi de herhalde dokuza bölünüyor. Böldük dokuza. bir kere dokuz dokuz. dokuz çarpı on üçten x eşittir üç kök on üç olarak karşımıza gelir.